Bir gül aldım elime, kokladım kokladım Muhammed diye. Bir gül aldım elime, kokladım kokladım Muhammed diye. Amine annen, Abdullah baban, dünyaya geldin Mekke'de. Amine annen, Abdullah baban, dünyaya geldin Mekke'de. Mekke Mekke karanlık, Mekke Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Dünya dünya karanlık, dünya dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Bir gül aldım elime, kokladım kokladım Muhammed diye. Bir gül aldım elime, kokladım kokladım Muhammed diye. Kırk yaşına girince Cebrail geldi, peygamber oldun, alem sevindi. Kırk yaşına girince Cebrail geldi, peygamber oldun, dünya sevindi. Dünya dünya karanlık, dünya dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Mekke Mekke karanlık, Mekke Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık.
Bir gül aldım elime, kokladım kokladım Muhammed diye. Bir gül aldım elime, kokladım kokladım Muhammed diye. altmış üç yaşında dünyadan göç ettin, Kur'an'la sünnetin müminlere hediye. altmış üç yaşında dünyadan göç ettin, Kur'an'la sünnetin müminlere hediye. Dünya dünya karanlık, dünya dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Mekke Mekke karanlık, Mekke Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Dünya dünya karanlık, dünya dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Mekke Mekke karanlık, Mekke Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık.
Öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Erenler dört altı yaş Kur'an kursu öğrencilerimizden Kayra Efe Karademir'in okuyacağı Ben Küçük Müslüman isimli şiirle programımıza devam ediyoruz.
Küçük Müslüman. Ben küçük bir Müslüman. Dini bir İslam, Rabbim de hediyedir. Güzel kitabım Kur'an. Her işini yaparım. Ben çağ peygamberin adadığında salavat getirelim. Sevgi, saygı, kardeşlik dinimizi gereği mutlu olmak isteyen insanları sevmeli.
Çocuklarımız kurs boyunca birçok dua ezberlediler. Şimdi programımızın duasını yapmak üzere Erenler dört altı yaş Kur'an kursu öğrencilerimizden Ahmet Tuna Bacı'yı ve amin demek üzere diğer bütün öğrencilerimizi sahneye davet ediyorum.
Allah'ım sevdim seni.
Sen de sev koru beni. Sağlık ve afiyet ver. Yedirdin ve içirdin beni. Annem, babam, kardeşim. Sevdiklerim, milletim. Hep inandık, bağlandık. Rabbimizsin sen bizim. Kötülere uydurma. Yanlış işler yaptırma. Hayat boyu ışık tut. Doğru yoldan saptırma. Bizi yoktan var ettin. Yedirdin ve içirdin. Aç ve açık bırakma. Koruruz biz seni. Ezanımızı dindirtme. Bayrağımızı indirtme. Vatanımızı böldürtme. Amin.